E, Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak bulunduğum çarşıda da aynı, yani AK Parti Grup Başkan Vekili olarak geldiğimde, Gençlik ve Spor Bakanı olarak geldiğimde hangi kalabalıkla, hangi saygı sevgiyle karşılanıyorsam bugün de aynı, aynısıyla e, karşılanmış oldum. Bundan dolayı minnettarım. Teşekkür ederim. E, bir geçmiş olsun ziyareti olarak biz öne aldık. Burası Örnek Sanayi, Günsan Sanayi. Yani zaman el verirse e, Günsan Sanayi sitesine de uğrayacağız.
Dörtte üçümüzü sel bastı.
Bir ikilemde kalıyorsun. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikileminde kaldığımız için Erdoğan dedik. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikileminde yarın da kalsak gene Erdoğan deriz.
Aynı düşünüyoruz. Hepimiz aynı.
Hep aynı işte.
Kılıçdaroğlu Erdoğan ikileminde yarın da kalsak tercihimiz gene Erdoğan olur. Niye?
Aynı yerdeyiz.
Diğer tarafta P K K'ya, P Y D'ye müzahir yeşil sol kimliğine bürünmüş bir H D P var. L G B T fonksiyonlarına anlayışla yaklaşan bir siyasi yapı var.
Destek.
Kendi genel başkan yardımcılarından ve masadaki ortaklarından bile gizli protokollerini saklayan bir Kılıçdaroğlu var. Protokolü ortağından saklayan yarın milletten neleri saklamaz? Şimdi miting yapıyorlar. Kim on beş dakika konuşacak, kim yirmi beş dakika konuşacak. Kavga bu. Sen daha seçimden önce kaç dakika konuşacağının kavgasını verirsene kardeşim. Yani yarın bir gün dün orta vadeli programı açıkladı Cumhurbaşkanı. Sen düşünsene, altılı masanın altısı da Cumhurbaşkanı yardımcısı. Önce bir tane altı tane Cumhurbaşkanı yardımcısı dinleyeceksin. Sonra ilgili bakanları dinleyeceksin. Sonra Cumhurbaşkanını dinleyeceksin. Ya bu kaotik bir yapı. Bu kaotik bir yapı. Ha, bugünkü sistem bugünkü sistem ittifakları zorunlu kılıyor. Bu kaçınılmaz bir durum. Bugünkü sistemde partilerin iki kutup halinde ittifaklaşmak dışında seçeneği yok. Ama karşı taraf ittifakı kurarken öyle bir kuruyor ki dağdaki terörist bile Erdoğan'ın karşısında bunlara oy verin diyor. Ve dağdaki teröristse aynı istikamette biz hareket edemeyiz. Evet, farklı bir partiyiz. Yeniden Refah Partisi olarak tarımda, ekonomide, sosyal politikalarda, eğitimde, aile konusunda, esnaf, enflasyon, faiz konularında bambaşka şeyler söylüyoruz. Ama evet, yani P K K'ya müzahir siyasi yapılarla Erdoğan arasında tercih yapmak zorunda kalırsak zorunlu olarak tercihimiz Erdoğan olur. Ama hedefimiz nedir? Toplumun önüne yeni ve güçlü bir alternatif olarak Yeniden Refah Partisi'ni koymak. E bu kiminle olacak? Sizler de olacak. Allah razı olsun. Allah bereket versin inşallah. Allah kolaylık versin. İyi, bize dua et o zaman.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Allah senden de razı olsun.
Hadi yavrum.
Sağ olun. Hadi Allah'a emanet. Sağ olun. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Su bastı. Çok geçmiş olsun. Allah beterinden korusun.